Ee, Kur'an ahlakını yaşamayan, dinin gerektirdiği vecibeleri yerine getirmeyen, fakat sadece benim kalbim temiz diyen insanların ahiretteki akıbetleri ne olur?
Samimi olan bütün kullar kurtulur. Ama şimdi samimi ise bir insan etrafa baktığında Allah'ın varlığı bütün açıklığıyla ve ihtişamıyla hemen görülüyor. E, Allah olduğuna göre yani Allah bir amaçla yaratacağı da belli olur. Çünkü biz hazır bir sofraya geldiysek o sofrayı yaratan biri vardır, meydana getiren biri vardır. Ve sofra sahibinin de bir amacı vardır. Biz orada yemeği yiyip sofrayı yıkıp devirip dışarıya çıkarsak e bu bizim akıllı ve samimi olduğumuzu göstermez. Değil mi? Sofra sahibine teşekkür etmemiz lazım. Saygı göstermemiz lazım. Çok güzel olmuş, eline sağlık dememiz lazım. E, Cenab-ı Allah da bir nimet yarattığında Allah'a hamd etmemiz, şükretmemiz, ona teşekkür etmemiz gerekiyor. Eğer teşekkür etmiyorsa, hamd etmiyorsa bir insan nasıl kalbi temiz oluyor? Bir kere kalp orada bir kere eğrilmiş oluyor. Yani o kafadaki bir insana Allah neden cennet nasip etsin bir daha? Ona, oradaki sofraya şükretmeyene yeni bir sofra neden olsun?